Selam dostlar, Jet Haber hepiniz hoş geldiniz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yeni haftaya düşüş ile başladı. Altının düşmesi diğer sektörlerdeki artan fiyatların biraz da olsa azalır mı düşüncesini akla getiriyor. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altın bugüne düşüş ile başladı. Gram altında ve onsta düşüş yaşanırken çeyrek altın, cumhuriyet altını, yarım ve tam altında çok az da olsa fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın acaba yarım altın mı yoksa tam altın mı veya cumhuriyet altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dört yüz kırk sekiz liradan alış işlemi gerçekleştirilirken dört yüz kırk sekiz liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın yedi yüz on beş liradan alış işlemi gerçekleştirilirken yedi yüz otuz iki liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını iki bin dokuz yüz altmış sekiz liradan alış işlemi gerçekleştirilirken üç bin sıfır on dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın iki bin beş yüz doksan iki liradan alış işlemi gerçekleştirilirken üç bin sıfır yirmi altı liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın bin dört yüz yirmi altı liradan alış işlemi gerçekleştirilirken bin dört yüz altmış dört liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ons bin yedi yüz yirmi sekiz dolardan işlem görmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.